Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi sizlere 3x3 modelinden bahsedeceğim. İnanın arkadaşlar, eğer bu dediğim modele uyarsanız çok çok faydasını görürsünüz. Özellikle bu dereceye girmek isteyen tayfa, iyi bir puan almak isteyen tayfa, sizler özellikle dinleyen ya da böyle bu şekilde ders çalışma alışkanlığı kazanmak isteyen öğrenciler sizler de dinleyebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok ama çok faydalı bir model. Şimdi hocam 3x3 modeli ne demek? Arkadaşlar bakın, buradaki birinci üçümüz konu belirliyorsunuz. Buradaki diğer üçümüz arkadaşlarım saat. Yani bir günde 3 tane konu belirliyorsunuz. 3'er saat çalışıyorsunuz. Yani toplamda da bu ne yapar arkadaşlarım? 9 saat gibi ders çalışma yapacaktır. Ben genelde bunu polis olmak isteyen öğrencilere ya da son sınava bir, bir buçuk ay kala hızlı şekilde net arttırışı yapmak isteyen öğrencilerimize uyguladığım, yani plan program yaptığım bir model. Bu şekilde sizlere bahsetmek istedim gençler burada. Kendiniz kendi durumunuza göre arkadaşlar çok fazla konu belirlemeden, kafanızı çok fazla dağıtmadan, yani gününüzü sabah, öğle ve akşam olarak bölerekten 3 tane konu belirleyeceksiniz ve bu 3 konuya da 3'er saat çalışacaksınız arkadaşlar. Şimdi bakın hocam ben bir konuyu mesela hani büyüklüğüne göre değişir tabii ki bu ama şimdi mesela örnek vereyim, hani bir konuya 1-1,5 saat bakmak doğru değil arkadaşlar. Şundan dolayı konunun her şeyini öğrenmenizi istiyorum. Ondan dolayı zaten 3 saat diyorum. Sen fonksiyonları evet biliyor olabilirsin. Fonksiyonların tekrarını yapıp soru çözmek istiyor olabilirsin. Ama burada önemli arkadaşlar hani 3 saat zamana doldurmak. Şundan dolayı, çünkü eksiğiniz kalmasını istemiyorum. Sen kendine bir tane konu belirleyeceksin. 3 tane konu belirleyeceksin. O konunun her şeyini öğreneceksin. Genelde bu 3 saatin arkadaşlarım bakın 3 saatin birinci saati tekrar olması lazım. İkinci saati soru çözümü. Üçüncü saati arkadaşlarım genelde yapamadığınız sorular varsa, hani konuyu çalışıp tekrar edip soru çözdükten sonra yapamadığınız sorular varsa, hani konunun nereni unuttuysanız da orayı hemen ne yapmanız lazım? Tekrar dönüp öğrenmeniz lazım gençler. İnanın çok ama çok sağlam bir model. Ben bu sene biliyorsunuz KPSS sınavına hazırlandım. İyi de bir puan aldım gençler. Kendim de uyguladığım bir model. Tabii ben saat olarak uymuyordum ama her zaman 3 tane konu belirliyordum kendime ve ona göre ilerliyordum ya da en fazla 4 konu belirliyordum. Çünkü çok fazla konu çalışmak da ders anlamında doğru değil arkadaşlarım. Hani belli konulara, sınavda çıkacak konulara ben önermenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten benim biliyorsunuz arkadaşlar 30 günde 70 net videom var biliyorsunuz. Aslında buradaki amaç benim bu dostlar, hani zaten sen son bir buçuk aya kadar belli bir seviyeye geliyorsun. Konuları iyi çok öğreniyorsun. Burada hızlı bir şekilde hem tekrar etmek hem hızlı bir şekilde arkadaşlar eksiklerinizi görmek açısından çok ama çok sağlam bir model ve bir dersi de 3 saat çalışıyorsun. Bir konuya 3 saat çalışmak da az bir zaman değil dostlar.
Dediğim gibi şiddetle tavsiye ediyorum. Deneyin. Denemekte fayda vardır arkadaşlar. Ne demek istediğimi denedikten sonra zaten iyice anlayacaksınızdır. Güzel bir modeldir ama süreklilik ister gençler. Hani 2 gün 3 gün uyuyup da sonra bırakmak hiçbir zaman doğru değil. Hani yaptığınız plan programda bile bunu yapıyorsanız yanlış bir şey. En az bir modeli, bir program uygulamaya koyduysanız kendinizi 20-25 gün bence uygulamaya özen gösterin gençler. Ya hesap yapalım bakın arkadaşlarım. Benim TYT'de 30.077 videom var değil mi? Orada ben sınavda her sene çıkan konuları tek tek yazdım. Oradan kendine her gün 3 tane konu belirle. İnan bak bir aydan önce bitiyor gençler hani. Hızlı bir şekilde bitiyor. Yani sen bakın 3 tane konu çözeceksin bakın günde. 30 günde 90 tane konu yapacak. 90 tane konu ne demek arkadaşlar? Bütün TYT hızlı bir şekilde 3'er saatten aslında tekrar etmiş oluyorsun. Ya da YKS ya da KPSS ya da DGS. Gireceğin sınav neyse artık ona göre ne yapacaksın? Bunu uygulayacaksın. Burada önemli olan arkadaşlar kilit nokta konuyu iyice anlayıp ardına soru çözmek. Sıkıcı inanın gelmeyecektir. Evet, kolay bir konudan mesela mutlak değerden 3 saat takılmak evet insanı sıkabilir, boğabilir ama işte onu arkadaşlarım mesela ne yapacaksın? Çıkmış soruları analiz edeceksin. Milli Eğitim kitaplarını analiz edeceksin. Ama önemli olan ne yapacaksın? O 3 saate sürekli olarak uyacaksın. Konuyu yani didik didik oymanı istiyorum gençler. Bence uygulayın. Ne demek istediğimi uyguladıktan sonra da anlayacaksınızdır. Kendinize çok iyi bakın. YouTube alemine yeni bir <laughs> model böyle. Hani videolarda ben söylüyordum genelde bunu o son 1,5 ay kala da en azından o da seçip böyle bu şekilde tek başına video çekmek istedim. Kendinize çok iyi bakın gençler. Görüşmek üzere.